ABD, Teksas eyaleti. King ilçesinde çapı 13 santimeye varan dev dolu yağdı. İtalya. Stromboli yanardağında gece saatlerinde patlama meydana geldi. Etna yanardağında 34 tarihinde aktivite arttı. Rusya. Omsekat'a şiddetli rüzgar bir çatıyı insanla birlikte uçurdu. Adam aldığı yaralardan dolayı hayatını kaybetti. Tümen bölgesindeki bir gaz sahasında toz hortumu meydana geldi. Avustralya, Tasmanya, Macquarie Adası'nın 257 kilometre batısında 10 kilometre derinlikte 6,8 büyüklüğünde deprem oldu. İsrail, Beyt Shemesh, Latrun, Yad Binyamin bölgelerinde büyük orman yangınları çıktı. Olağanüstü hal ilan edildi. Tayland, Chiang Rai eyaleti, Mae Sai bölgesinde şiddetli yağmurlar nedeniyle sel meydana geldi. Irak, Basra ile Nasiriye arasında kum fırtınası geçti. Yunanistan, Dipseliza bölgesinde büyük bir orman yangını çıktı. Şiddetli rüzgar nedeniyle alevler Lavrio'ya doğru yöneldi. Filipinler, Bulusan yanardağı patladı. 100 kilometre çapındaki yerleşim yerleri külle kaplandı. Volkanologlar, lavların tipik olmayan, mantonun derin katmanlarına özgü bir bileşime sahip olduğunu kaydediyor. Volkanların yakınında sismik aktivitedeki artış, magmatik süreçlerin aktif hale geldiğini gösteriyor. Bu, magmatik odaların dolduğu ABD, Teksas eyaleti. King ilçesinde çapı 13 santimeye varan dev dolu yağdı. İtalya. Stromboli yanardağında gece saatlerinde patlama meydana geldi. Etna yanardağında 34 tarihinde aktivite arttı. Rusya. Omsekat'a şiddetli rüzgar bir çatıyı insanla birlikte uçurdu. Adam aldığı yaralardan dolayı hayatını kaybetti. Tümen bölgesindeki bir gaz sahasında toz hortumu meydana geldi. Avustralya, Tasmanya, Macquarie Adası'nın 257 kilometre batısında 10 kilometre derinlikte